Açlıktan geberip gideceğiz.
Elma isteyen var mı çok kritik olan? Atayım elma.
Al lan sana kasket yaptım al. Tak kafana. Altından.
Adam zengin ya.
Ne sandın?
Al. Sarı kafa oldum ya.
Lan vereceğin kazmaya hemen. Kazma kırıldı. Şşt. Kazma yap kazma. Zengin.
Kozmo kozmo.
Yunus.
Ne?
Kazma.
Dur. Al tahta yap.
Adam kendine ayakkabı yaptı ya. Tipe gel.
Adam olacaksın.
Biz marabayız kardeş.
Ka- Galatasaraylı oldun ama söyleyeyim de.
Ne Galatasaray lan?
Lan kafanda kırmızı bant var. Sarı sarı şeyler. Bu ne ya, ben gidiyorum. Oo, burası riskli.
Ne oldu, geri geldin?
Çıkar giderim ha, şey yapma.
Al lan yemek. Sen niye köşede duruyorsun Kamil Kamil?
E bir şey yapmıyor kızım.
Cezalı o.
Aşağılıyorsunuz. Hem de çiçekle duruyorum işte.
Koca kafalı, ben seni niye aşağı alayım?
Yunus cezalı dayı o orada duracak tek ayak.
Dön lan arkana.
Ceza
Dön arkana. Cezalı. Kal öyle.
Şapkası da var bak.
Kal öyle. Amele şey. Hadi dön lan dön. Yazık hadi. <laughs> Al et ye.
Bir şey bulamıyor, al et yiyor.
<laughs> Aynen. Et yok ki.
Et bitince ne yapacak? Tohum mu verecek?
öyle şey yapıyor işte, geçiştiriyor.
A Emerald verin lan, takı var al.
Ben diamond istiyorum, diamond. Bana diamond getir. Hiç diamond yok.
Al köpeğin olsun al. Al. Bir şey değil. İnsan teşekkür eder.
<laughs>
Geldim. Ayrılma sakın buradan, bak kaybolursun gene. Bir de seni aramak.
Peşindeyim.
Ha.
Seni aramakla uğraşmam. Yuh, Temple'a bak, kumun içine girmiş. Şimdi giriş buradan. Bakayım. Kenardan kenardan şey yapalım. Ha, buradan aynı. Bismillahirrahmanirrahim. Lan Onur. Hasikir. Lan kaç oradan kaç. Burası <laughs> tuzaklı manyak. Öleceksin gebereceksin şimdi, hepinizi öldüreceksin. De orada dur. Orada dur.
Ya bak. Aşağı düşersen ölürsün bak. Orada tuzak var diyorum. T N T patlıyor.
Maşallah şey buldum ben.
Tamam düşmedim, bakıyorum ya. Ama
Yunus.
Ne?
korkaksın.
Endi buldum baba. End yolunu buldum.
X-ray kapa Onur, X-ray.
İnanmıyorsan gel yanıma. Gel bir T P at, geri gidersin zaten.
Ya gitsene. Kıramıyorum. Üf, salak şey, dur.
Ya şimdi aşağı nasıl insan ya?
Pickaxe yapayım bir tane.
Kolay yol var şuradan.
Bıçak, bıçak. Sana bıçakla hareket çekiyorum şu anda. Al, al, al.
Ben sana bir hareket çekeceğim şimdi sana da.
Al, al. Büyü.
Parmaklarım olsa sana bir hareket yapacağım.
Büyü.
Kitap.
Al, al, al.
Senin kafası büyük olunca.
Al bunu da bunu da al, bunu da al. Al, al, al.
Lan dengesiz misin? Git. Bak gelirsen ya al işte.
Geldim, arkandayım.
Bak.
Oğlum siz yan yana gelmeyin bak gerçek.
Al bak, yol açıyorum sana.
Ya niye beni istemiyorsun ama ben de oynamak istiyorum.
Al al al. Bak ben aşağı ineceğim.
Al gibi.
İtemleri alıp geri geleceğim.
Ya ben de göreceğim, bana ne?
Baba kitaplık yanıyor ya. Şimdi.
Bak şu ortadaki şeyi kırınca geleceksin. Tamam gel. Gel.
Bekle. Öyle sen gel deyince gelemiyoruz.
Ben aldım itemleri.
Atlasam canım gidiyor.
Diamond çıktı.
Hı?
İstiyorlar o.
Gel ya, ben seninle mi uğraşacağım?
Bir tane buraya alır mısın şeyini versin.
Alır daha Peder Bey.
Sakin. Onur ne oluyor orada Onur?
Hı, para He?
Annen uçan tek.
Çatışmaya girdim.
Aynen. Sen gelene kadar ben topladım bütün itemleri. Ka-
Gelmiyorum ki dedim ya.
<sighs> Hadi yürü gel.
Hadi oğlum seni lütfen.
Gel.
Gelme diyor, gelmiyor, kızıyor. Şey diyor, bilmem ne diyor.
Bir <laughs> ya. Ya bir çık da yol açayım lütfen.
Şunu. Sus ya, ben de açarım. Ben de al. Al açtım, ne oldu?
Ya şuradan beş dakika kapışmayın ya.
Sık boğazını öldür, Allah çarpsın, sık boğazını öldür. Gel lan buraya.
Bütün Müslüman alemine sevap işlemişsiniz.
Sus lan. Hadi tekme atacağım arkandan.
Bütün gün kan ter içinde bırakıyorsun beni.
Al. Hareket çektim yine, al. Arkandan hareket çektim.
Keşke tekme atma falan olsaydı.
Sana atardım valla.
Tabi. Takip etme ha.
Patla Creeper hadi.